Serdar Gökalp hastaneyi neden birbirine kattı? Geçtiğimiz günlerde diş çektirmek için gittiği hastanenin koridorlarını inleten Serdar Gökalp bunu neden yaptığını ilk kez sadece bize açıkladı.
Serdar Bey, bunu neden yaptınız?
Narkozun etkisindeydim. Hatırlamıyorum ne yapmışım ki ya?
Doktoru cimciklemişsiniz.
O da benim ağzıma sıktı. Bir insanın ağzına oda spreyi sıkılır mı ya?
Yanlışlıkla olmuştur belki. Doktorunuz daha demin bize çarpıcı açıklamalarda bulundu.
Aa, aç bakayım ne demiş, ben hiç bilmiyorum.
Dişine dokundukça koluma cimcik atıp duruyordu. Ben de ağzına sıkarım bak bu sprey dedim. Durmadı. Ben de sıktım.
Pişman mısınız?
Hayır değilim. Yine olsa yine sıkarım.
Serdar Gökalp hayatını kimle birleştirdi? Bekarlığa veda mı etti yoksa kısa bir ara mı? Serdar Gökalp evlenmeden boşanıyor mu? Tüm bu sorulara tek nefeste cevap verdi.
Serdar Bey, evlilik fotoğraflarınız basına sızdı. Neler söyleyeceksiniz?
Sünnet düğünüydü o. Ben evlenmedim, eğlendim. Hem eğlenecek yer var hem evlenecek yer var. Dedikodu bunlar, inanmayın. Yok yok.
Biraz tane tane konuşur musunuz? Anlamıyorum.
Dane dane benleri var yüzünde, yüzünde, yüzünde.
Dalga geçmeyin lütfen. Evlenmeden boşandığınız haberlerine ne cevap vereceksiniz?
Bilmem ne cevap vereyim, ne istersin?
Yok yok, siz iyi değilsiniz.
Kardeşim hızlı konuşuruz laf edersin. Yavaş konuşuruz laf edersin. Komedyenim oğlum ben. Saksı değiliz dedik kaç kere ya.
A little bit of Monica in my life, a little bit of Erica. Olay, olay, olay. Serdar Gökalp'i şiddet uygularken yakaladık. Çalışmayan televizyonuna tekme atarken görüntülenen Serdar Gökalp olay hakkında neler söyledi? Ayağını kıran Serdar Gökalp'in o sinirli halleri hastane çıkışı objektiflerimize takıldı.
Serdar Bey, ayağınızı nasıl kırdınız?
Kapıya çarptım.
Görüntüler öyle demiyor ama televizyonunuza tekme atmışsınız.
Evet, zap yapmıyordu. Deli ediyordu beni. Her gün her gün her gün her gün aynı şey. Çekmiyordu ya bir kere. Beni maç izlemeye kahveye gönderiyordu. Sürekli neymiş efendim çekemem ben şimdi. Sen televizyonsun ya. Neyi çekemezsin? Nasıl çekemezsin ya?
Ee sonra?
Sonra işte vurdum tekmeyi, kırıldı. Çok da yazık oldu. O kadar da seçerek almıştım. Hala taksidini ödüyorum, hala taksidini.
Serdar Gökalp'in tesbih koleksiyonu büyük ilgi gördü. Geçtiğimiz günlerde evini halka açan Serdar Gökalp tek tek çektiği tesbihleri kamuoyuyla paylaştı.
Serdar Bey, tespitleriniz çok güzel. Bu tesbihleri nereden aldınız?
Bu nasıl soru oğlum ya? Allah Allah. Almadım hem aldırdım.
Nereden aldırdınız?
Rio de Janeiro'dan aldırdım. Özel değirmen taşından yaptırdım.
Halk koleksiyonunuza büyük ilgi gösterdi. Neler söyleyeceksiniz?
Çok duyguluyum aslında şu an. Kelimeler ağzımda düğümleniyor. Her çekişte bu görüntüler canlanacak aklımda.
Sallamaktan çok çekmeyi mi seviyorsunuz Serdar Bey?
Evet, tesbih çekmeyi sallamaktan daha çok severim. Böyle çat çat diye ses gelir. Stresimi böyle atarım.
Serdar Gökalp çığırından çıktı. Görenlere yok artık, duyanlara ise aman Allah'ım dedirtti. Bakalım duyalım neler oldu yine.
Durun Serdar Bey, sakin olun ve o elinizdekini hemen yere bırakın.
Yaklaşmayın, alayınızı yakarım. Yeter artık, gına geldi.
Ne oldu Serdar Bey?
Elinin körü oldu. Yengen evi terk etti oğlum. Sokakta kaldım. O gitti, ben sokakta kaldım.
Evi terk edince nasıl sokakta kaldınız?
Ev onun oğlum, ev onun.
Durun durun, tamam yapmayın, ne istiyorsunuz?
Yengeniz buraya gelmezse kendimi hiçe sayarım oğlum. Sonra arkamdan Serdar Gökalp son anlarında neler söyledi diye haber yaparsınız.
Allah belanı vermesin. Konu komşuya rezil ettin beni. Çabuk burayı terk et. Burayı terk et. Silerim seni bak. Silerim seni Facebook'tan.